Yağmurlu, e, zemin de biraz bozuldu. Ama e, İzmir'de dediğim gibi sonuç al- e, almamız gerekiyordu. Aynısı bugün de. Bugün de sonuç almamız gerekiyordu. Güzel de bir galibiyet oldu. İyi oldu bizim için.
Peki Salih, yani hep e, senden inanılmaz bir patlama bekleniyor. Yani e, futbol olarak. Sen de elinden geleni yapıyorsun. Görüyoruz. Güzel maçlar çıkarıyorsun aslında genel olarak. Sen kendini nerede görüyorsun? Yani daha iyi olacağına mutlaka inanıyorsundur. Sen kendini nerede görüyorsun?
E, şöyle söyleyeyim, sezona çok iyi başladım.
Hı hı.
Yani kampı iyi geçirdim sezon başında. Ee, ondan sonra e, Monaco maçlarını da iyi çıkardım. Ondan sonra ligde e, bir maç kötü oynadım. Hoca da değişti tabii o ara. Tabii yeni gelen hoca doğal olarak direkt sonuç almak istiyor. Çok normal. Ee, o arada biz takım olarak da kötü. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, Zorya'da berabere kaldık. İçer, işte dışarıda Başakşehir'e yenildik. Alanya beraberliği, Kayseri beraberliği, Bursa mağlubiyeti. O ara e, takım için de kötü oldu. Ben de bir iki maç e, o ara kötü oynadım. Hoca yani normal puan alma, kazanmak istediği için biraz dışarıda bıraktı beni. E, ben iyi çalışıyorum.
Hı hı.
Kimsenin e, yani şöyle bir algı oluşturmaya gerek yok. Salih oynamıyorsa çalışmıyordur. Yok. Ben her gün antrenmandan önce, antrenmanda, antrenmandan sonra Fatih Hocam'la beraber bizim kondisyonörümüz ve fitness hocamız beraber her zaman çalışıyoruz. Yani beni bana asla e, Salih çalışmıyor, az çalışıyor, bunu kimse söyleyemez.
Hı hı.
Söyleyenler e, söyleyenler de zaten Samandıra'nın içini bilmiyorlar çünkü.
Evet.
İnsanlar e, yorum yapmak çok kolay çünkü hani bir oyuncu için e, çalışmıyor demek, e, sen Samandıra'ya gelip antrenmanları izliyor musun?
Hayır.
Hayır.
Evet.
Yani yorum yapmak çok kolay. Ben iyi çalışıyorum. Kupada da sana bu dördüncü asistim falan oldu. Yani elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ne kadar daha çok oynarsam o kadar daha çok iyi olurum.
Hı hı.
Çünkü bir maç kupada oynayıp sonra ligde kadro dışı kalmak e, güzel bir şey değil. Ya bizi de üzüyor. Taraftarlarımızın beklentisini, taraftarımızın çok beklentisi var. Onları da üzüyor. Biliyorum ben bunu.
Kısaca
Şimdi devre arası tatil girecek.
evet, tatil.
Sonra kamp başlayacak. Biz Fenerbahçe'yiz. E, o yüzden iyi çalışacağız. Yine e, birinci sıraya gelmek istiyoruz yani ligde.
Kısaca şunu da sorayım ve kısaca bir cevap rica ediyorum.
Tamam.
Yani birçok e, haber yapılıyor spor basınında. Belki bunların çoğu gerçekleşmiyor. Seninle ilgili devre arasında işte takasla kullanılacak, gönderilecek vesaire. Bu haberler seni nasıl etkiliyor? E, sen e, bu haberleri nasıl görüyorsun?
Yani e, ben şöyle söyleyeyim, ben e, bu tarz haberlerden e, yani kend, kendimce etkilenecek bir insan değilim.
Nasıl etkiliyor yani? Etkiliyor mu veya?
Yani kendi kişiliğim, kendi karakterim bu tarz haberleri ben, beni etkilemiyor.
Onu söyleyeyim. Sadece şöyle bir şey var. İşte haberler çıkıyor. Üstüne oynamıyorsun. Yani o tarz o, o zaman kötü oluyor işte.
Moralin bozuluyor biraz.
İnsan yani insanların da beklentisi bu sefer ya olmadı işte oynamıyor. Haberler çıkıyor. Haberlerin şöyle söyleyeyim, haberlerin hepsi yalan.
Böyle bir şey söz konusu değil yani.
Yok, hepsi yalan. A'dan Z'ye hepsi yalan.
Hı hı. Ya,
O yüzden haberler yani haberler çıkacak normal. Oynamayan oyuncu için işte gitmek istiyor denilecek, kiralık gönderiliyor diyecek, işte kiralık isteyen takımlar diyecek. Bunlar yalan ama çıkabilir.
herhangi bir teklif var mı sana?
Ee, yani şu anda bizim aldığımız bir şey yok.
Peki, teşekkür ediyoruz. E, başarılar diliyoruz Salih.
Eyvallah, sağ olun, teşekkürler. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Az çalışıyor, bunu kimse söyleyemez. Söyleyenler, e, söyleyenler de zaten Samandıra'nın içini bilmiyorlar çünkü.
Evet.
İnsanlar e, yorum yapmak çok kolay çünkü hani bir oyuncu için e, çalışmıyor demek, e, sen Samandıra'ya gelip antrenmanları izliyor musun?
Hayır.
Hayır. Yani yorum yapmak çok kolay. Ben iyi çalışıyorum. Kupada da sana bu dördüncü asistim falan oldu. Yani elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ne kadar daha çok oynarsam o kadar daha çok iyi olurum.
Hı hı.
Çünkü bir maç kupada oynayıp sonra ligde kadro dışı kalma takım için de kötü oldu. Ben de bir iki maç e, orada kötü oynadım. Hoca yani normal puan alma, kazanmak istediği için biraz dışarıda bıraktı beni. E, ben iyi çalışıyorum.
Hı hı.
Kimsenin e, yani şöyle bir algı oluşturmaya gerek yok. Salih oynamıyorsa çalışmıyordur. Yok. Ben her gün antrenmandan önce, antrenmanda, antrenmandan sonra Fatih Hocam'la beraber bizim kondisyonörümüz ve fitness hocamız beraber her zaman çalışıyoruz. Yani beni bana asla e, Salih çalışmıyor, yağmurlu, e, zeminde biraz bozuldu. Ama e, İzmir'de dediğim gibi sonuç al, e, almamız gerekiyordu. Aynısı bugün de. Bugün de sonuç almamız gerekiyordu. Güzel de bir galibiyet oldu. İyi oldu bizim için.
Peki Salih, yani hep e, senden inanılmaz bir patlama bekleniyor. Yani e, futbol olarak. Sen de elinden geleni yapıyorsun. Görüyoruz. Güzel maçlar çıkarıyorsun aslında genel olarak. Sen kendini nerede görüyorsun? Yani daha iyi olacağına mutlaka inanıyorsundur. Sen kendini nerede görüyorsun?
E şöyle söyleyeyim, sezona çok iyi başladım.
Hı hı.
Yani kampı iyi geçirdim sezon başında. Ee, ondan sonra e, Monaco maçlarını da iyi çıkardım. Ondan sonra ligde e, bir maç kötü oynadım. Hoca da değişti tabii o ara. Tabii yeni gelen hoca doğal olarak direkt sonuç almak istiyor. Çok normal. Ee, o arada biz takım olarak da kötü. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, Zorya'da berabere kaldık. İçer, işte dışarıda Başakşehir'e yenildik. Alanya beraberliği, Kayseri beraberliği, Bursa mağlubiyeti. O ara e, bak, e, güzel bir şey değil. Ya bizi de üzüyor. Taraftarlarımızın beklentisini, taraftarımızın çok beklentisi var. Onları da üzüyor. Biliyorum ben bunu.
Kısaca
Şimdi devre arası tatil girecek.
tatil.
Sonra kamp başlayacak. Biz Fenerbahçe'yiz. Ee, o yüzden iyi çalışacağız. Yine e, birinci sıraya gelmek istiyoruz yani ligde.
Kısaca şunu da sorayım ve kısaca bir cevap rica ediyorum.
Tamam.
Yani birçok e, haber yapılıyor spor basınında. Belki bunların çoğu gerçekleşmiyor. Seninle ilgili devre arasında işte